Kimsesiz duygularım var benim. Kimseyle yaşayamadığım aşklarım, kimseyle yaşayamadığım ayrılıklarım. Kimseye söyleyemediğim çok şey biriktiririm. Bazen bir şiir yazarım, mısralarımda anlatırım. Bazen bir yanım bulutların üstünde kalmış kadar özgürüm. Bazen bir sığınakta mahsur kalmış kadar yalnız. Kimsesiz hayallerimde kimliksizim. Kimliksiz hayallerimde başka bir hayatın notalarını çalarım. Bazen bilmediğim, görmediğim yerlerde bilmediğim insanların arasına dalarım. Kimsenin bilmediği maceralar ararım. Kalabalıklar içinde kimsesiz bir adamım ben. Sonsuza kadar kimsesiz bir hayatı yaşamaya mecbur, kimliksiz bir adamım ben.